Bahçeli. Yeni Bahçeli Sütçü, bir de Güzel Bahçeli Sütçü var.
Tam o şey yani bu oğlu deyince o çok klişe bir isimdir.
Evet, evet.
Çünkü yeni bahçe.
Pardon hanımefendi, siz neresindensiniz?
Ben şimdi Galatasaray İlkokulu'nun olduğu yerde oturuyorum.
Peki şey, camiyi biliyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Caminin karşısında ben doğdum, orada büyüdüm.
Bugün yok ama.
Ha, caminin orada.
Tabii orada.
Bu Kevser Sokağın ilerisi.
Meşhuriyet ayrılığı.
Evet.
Evet, evet.
Bak, devam edebiliriz.
Evet, şimdi bir mahalle düşünelim hep birlikte. Yani bu mahalle şimdiki mahalleler gibi değil. İşte gazeteci Ahmet amcamız vardı. Hayat şekerleri
Evet,
Evet,
dağıtırdı gazeteyle
evet.
herkese cebinden şeker dağıtıyor.
birlikte. Mahallemizin sütçüsü vardı ve biz güvende uyuduğumuz için mahallemizin bekçisi vardı. Onun o şeyini, düdüğünü duyduğumuz zaman çok rahat. Kapılarımız açıktı. Ee, sonra biz e, sokak isimlerini çok sonra öğrendik. Mesela Nalbur Ayhan'ın sokağı, işte Erler Film Sokağı, biz hep öyleydi. İşte High School'un sağ tarafı, High School'un sol tarafı ya da Güzelbahçe Kliniği'nin olduğu yerler. E, mahallemize e, birçok ünlünün yolu bir şekilde kesişmiş. İşte e, Orhan Pamuk e, şey olarak ifade eder mahalleyi. Hem hizmetçisinin geldiği yer hem de sütünün geldiği yer. Çünkü e, babaannemden duyduklarım kadarıyla mandıralar varmış. Mandıranın bir tanesini bizim, ben çocukken de yetiştim, Kütükoğlu mandırasıydı. O da tam şimdi Galatasaray İlkokulu'nun olduğu yerde bir mandıraydı.
Burada da izleyicilerimiz var.
Aa, pardon, çok özür dilerim. Ben <laughs> bu tarafa
Daha iyi anlat.
Buradan şey yorumlar gelince <laughs> yakınlık için.
odaklandım. Bu tarafa odaklandım.
Buyurun.
Ee, işte Salah Birsel Hacivat'ın Karısı şiirini orada bir gecekonduda otururken yazmış. Çünkü e, kapılar ve camlar elek gibiydi diyor şiirde. Bir taraftan yel vurunca arka taraftan çıkarmış. O, o kadar kötü bir şekilde. Teneke Mahallesi gerçekten de evler tenekeden. Çünkü e, biz ufaktık, hatırlıyorum. O büyük zeytinyağı tenekeleri düzleştirildi. Hep mahallede bir teneke sesi. İşte her sabah tak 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 tak. E, mahalle olunca tabii velisi de oluyor, delisi de oluyor. E, Etfal Hastanesi'nin alt tarafında Arnavutların bahçeleri vardı. Ve bu bahçelerde yetişen sebzeler Etfal Hastanesi'nin atık sularıyla yetişirdi. Fakat bir sebze olurdu. Biz yedi sekiz yaşında o marulları falan taşıyamazdık böyle o kadar derece. O Etfal'in daha alt kısmı şimdi Ihlamur dediğimiz yer. Babam bin dokuz yüz otuz doğumlu. Onun gençliğinde Kanlı Dere diye bir dere akarmış oradan. Duydunuz mu bilmiyorum.
Ufak bir dere vardı, doğru, doğru. Dere vardı, ufak bir dere.
Evet ve e, babam şey diye bahsederdi, faili meçhul cinayetleri işleyip dere yataklarına atarlarmış. <laughs> Sonra e, evliyamız vardı, Gani Baba.
Gani Baba.
<laughs>
Gani Baba, onu sizden dinleyeceğim.
Gani Baba e, şimdiki Sosko İş Merkezi'nin olduğu yerde ve Gani Baba'nın etrafında incir ağaçları vardı.
Yok, ben fazla bir şey bilmiyorum. Yalnız tabak yapar, mum yakarlar.
Arnavut Selim amca her incir mevsiminde oradan böyle arabalarla incirleri toplayıp çıkarırdı filan. Fakat incirler çok güzel, biz oraya gidemiyoruz. Çünkü Gani Baba var. E, ama incirleri yemek istiyorsunuz, çocuksunuz. Babam hep kızardı, işte ben size incir getiriyorum. Hayır baba, o ağaçtakiler daha güzel. E, girerdik bahçeye, tabii Arnavut Selim amca bizi kulağımızdan yakaladığı gibi Gani Baba'nın başına bir ibrik başında Gani Baba'nın, bir de takunya, nalınlar işte. E, nalınlar ıslak, neden ıslak? Gece kalktı Gani Baba burada sürüstü. Sonra e, bir gün kaçarken pantolonum yırtıldı ve babam dedi ki ne oldu? İşte Selim amca kovaladı, Gani Baba kalkmıştı. Hayır Özgür dedi, <laughs> korkmana gerek yok. <laughs> O Arnavut Selim amcanın bir hinliği. Neden baba? Çünkü incirler var, insanlar yemesin diye e, babamın yalancısıyım, orada eşek gömülü oldu. <laughs>
Ba- Bardakçı Baba'ya da bir gönderme yapmış.
Evet, Bardakçı Baba, çünkü ben e, altmış üç doğumluyum. E, bu arada e,
Bardakçı Baba yoktu, sonradan yaptılar.
Sonradan yaptılar. Aslında öyle bir şey yok.
bir kızım, iki tane de torunum var. <laughs> Ve biz e, eşimle aynı mahalleden kapı komşusuyuz. E, önce abimdi, sonra onu sevdim. Birbirimize aşık olduk, evlendik. <laughs> Eşim bana orada araba kullanmasını öğretti ve orada o zaman Bardakçı Baba falan hiçbir şey yoktu.
Bardakçı Baba yoktu.
<laughs> O da bir Bardakçı Baba şeyiyle e, rivayet, e, diş hekimi öğrencileri sanırım orada bir bardak olayı falan olmuş.
Evet. Ve Teneke Mahallesi'nin de bir sembolü yok oldu.
O zaman
O da bir bina düşünün, kırık e, fayans parçaları ile örtülmüş. O binayı biliyor musunuz peki? Yani Fulya'dan yukarı çıkarken bir köşe bina vardı. Bu binanın cephesi teneke değil ama kırık fayans parçaları.
Ha evet, evet.
Rengarenk. Ve ben onu Gaudi diye benzettim.
Şu siz şeyi <laughs> Tamam, evet. Şimdi e, mahallemizde birçok azınlıklar vardı.
Gaudi derdik ona. Gaudi. O da yok oldu gitti.
Gerçekten de babaannem şey derdi, ne zaman ki onlar mahallemizden gitti, onlarla beraber sanat, işte işçilik, her şey gitti. Mesela Ermiye bakkalımız vardı bizim. Bu altı yedi Eylül olaylarında Ermiye Bakkal'ın kapısına mahalleli ilk önce babaannem giderek Türk bayrağını asıyorlar ve Ermiye'yi evine alıyorlar. O şekilde koruyorlar. Ermiye bakkalımızın oğlu Hristo Serjur Hastanesi'nde kulak burun boğazcıydı. Ee, biz küçükken hep ona giderdik ve kapıyı açar bakardı. Nişantaşlı var mı derdi. Hani o kadar kalabalığın içinden Nişantaşlı varsa <laughs> ilk önceliği onlara tanırlardı. <laughs> E, mahalleyle ilgili, ha, mahallemizin velisi delisi dedim. Evet, delisi de vardı. Etfal Hastanesi'nin altında devamlı burasında kocaman tahta bir kaşık olan Muzaffer bombamız vardı. Neden kaşık? <laughs> Muzaffer bombayı kızdırırdık. E, Yemeğini yiyeceğiz Muzaffer Bomba diye. O zaman Etfal Hastanesi bu kadar e, o ortadaki büyük bina yoktu ve teneke askeriyelerde olur böyle barakalar. O barakalardan vardı. Muzaffer Bomba devamlı Etfal Hastanesi'nde yemek yerdi. Biz de onun yemeğini yiyeceğiz Muzaffer Bomba diye kızdırdığımız zaman o da bizi kovalardı tabii. <laughs> E, meyve, sebze, e, dut ağaçları. Biz hiçbir zaman manav tezgahından ya da bakka, manavdan e, şimdiki <laughs> e, şeyler marketlerden alıp yemedik dutu, inciri ve o tadı şimdi hiçbirinde bulamıyoruz tabii maalesef. Dutluktu her taraf.
Evet.
Bu ıhlamur e, Arnavutların bahçeleriydi yine. E, göbek salatalar, işte marullar, soğanlar filan. Eh, öyle. <laughs> Bir mahalleydi. <laughs>